Hasan Bey, programa hoş geldiniz. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Merhaba Işın Hanım, hoş buldum.
Bugün sizinle takvim yaşı mı, biyolojik yaş mı konusunda sohbet edeceğiz.
Evet,
Önce biyolojik yaş nedir ve sizi tanıyalım.
tabii. Ben Hasan Çakmak, antrenörüm ve aynı zamanda işletmecilik yapmaktayım.
Evet.
Biyolojik yaş, takvim yaşından bağımsız olarak bedenimizin ilerleyen zamanla beraber gerek genetik faktörlerin, gerek çevresel faktörlerin, gerekse yaşamsal alışkanlıklarımızla şekil alan, bunda vücut bulan bir parametre. Biyolojik yaşımızı genel olarak bu şekilde tanımlayabiliriz.
Peki neden önemli biyolojik yaş?
Biyolojik yaş, şöyle tarifleyeyim. Takvim yaşı genellikle 55-60 olan bireylerde günlük hayatındaki fonksiyon kayıplarıyla beraber bir günlük yaşamdan kopma olabiliyor. Bunlar kuvvet yetersizliği, denge kayıpları ya da beceri koordinasyon eksikliği gibi durumlar kişilerin günlük yaşamdaki konforunu, günlük yaşamdaki verimliliğini etkileyebiliyor. 55 yaşında daha iyi alışkanlıklarla biyolojik yaşını genç tutan bireylerin, yani 55 takvim yaşında ama 35 biyolojik yaşında olan bireylerin günlük yaşamdaki gerek zindeliği, gerek verimliliği, gerek günlük yaşamdan elde ettikleri konfor çok daha yüksek olabiliyor. O yüzden bir önem arz etmekte.
Peki takvim yaşı nedir? Biyolojik yaş ile arasındaki fark nedir?
Takvim yaşı kaç yaşındasınız sorusuna verdiğimiz yaştır aslında. Genel olarak doğum tarihimizin bulunduğumuz yıldan çıkarıldıktan sonraki elde ettiğimiz yaşımız.
Evet.
Biyolojik yaşla arasındaki farkı ben günümüzün popüler futbolcusu Cristiano Ronaldo örneğinden vermek isterim.
Evet.
Ronaldo takvim yaşı olarak 36 yaşında ve hali hazırda Manchester United'da aktif olarak futbolculuk oynamakta.
Hı hı.
Ronaldo'nun yapmakta olduğu günlük yaşamdaki alışkanlıkları ile, ki bu alışkanlıkları birazdan sizlerle de paylaşmak istiyorum, alışkanlıkları ile diğer sporculardan ve diğer insanlardan, sporcu olmayan, sedanter diye bahsettiğimiz bizler gibi yaşayan bireylerden bazı farklılıkları var.
Evet.
36 takvim yaşında ama biyolojik yaşı 20 kendisinin. O yüzden 36 yaşında çok daha yüksek performanslı aktivitelere, çok iyi elit kulüplerde oynayabilir bir halde bulunuyor. Bunun tabii arka tarafında var olan belli başlı sebepler var. Bunları da sizin sorularınızla cevaplıyor oluruz.
Peki hangisi daha önemli? Neden?
Biyolojik yaş takvim yaşından daha önemli. Çünkü bazen hareketsizlikle, kötü alışkanlıklarla, bunun içerisine uykusuz bir yaşam da denebilir. Düzensiz bir uyku, düzensiz bir beslenme, alkol ve sigara alışkanlıkları gibi hareketten uzak yaşamla bazen bedenimizin ömrünü çabucak tüketebiliyoruz. Dolayısıyla kişinin takvim yaşı 30-35 oluyor ama ona baktığınızda gözaltı, cildi, yaşam tarzı, genel olarak yaşamdaki motivasyonu ve yaşam enerjisine baktığınızda bu çok daha ileri bir yaşmış gibi ortaya çıkabiliyor. Bunlar gerek ciltteki sarkmalar olsun, gerek kuvvet kayıplarından ötürü isteksizlik, harekete geçme, istememe gibi çeşitli sebepler olsun.
Evet.
O yüzden bizim için önemli olan taraf biyolojik yaşın genç ve dinamik tutulabilmesi.
Peki, biyolojik yaşı iyileştiren faktörler neler olmalı?
Biyolojik yaşımızı iyileştirmek için temel olarak alkol ve sigara tüketimi mümkünse olmaması tavsiye edilen unsurlar. Bu öneriler bu arada Dünya Sağlık Örgütü'nün önerileri. Daha dinç, daha zinde bir yaşam için vücut yaşınızı, biyolojik yaşınızı daha iyi tutabilmeniz için önerileri. Bunun dışında stres kontrolünüzü arttıracak uygulamaları gün içerisinde uyguluyor olmanız. Burada sizden de tavsiye almak isterim. Ben antrenör olarak meditasyonu öneriyorum. Stres de günlük yaşamımızdaki kontrolümüzü arttıracak bir yöntem olarak sizin alanınıza da temas ettiği için stres konusunda sizden de destek almak isterim.
Evet. Önce tabii ki stresin kaynağını bulmak lazım. O kaynağın hayatımızda kapladığı yer önemli. Onu nasıl azaltabiliriz? Ortadan kaldıracaklarımız neler? Bunlarla ilgili terapiler mevcut.
Evet, teşekkür ederim. Bunun dışında önemli unsurlardan bir tanesi Cristiano Ronaldo örneğinde olduğu gibi aktif bir yaşam sürmek ve egzersiz yapmak.
Evet.
Egzersizi de yine Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerinden ilerleyerek yönlendirmek isterim.
Hı hı.
Dünya Sağlık Örgütü normal bireyler için haftada 150 ile 300 dakikalık bir orta yoğunlukta egzersiz önermekte.
Hı hı.
Bir antrenmanın takribi 1 saat yani 60 dakika sürdüğünü varsaydığımızda bu haftada ortalama 3 ila 5 gün orta yoğunlukta bir egzersize tekabül etmekte.
Hı hı.
Orta yoğunlukta bir egzersiz kişiden kişiye göre değişkenlik göstermektedir. Uzun zamandır egzersiz yapan bir kişi için orta yoğunluk aralığı farklıdır.
Hı hı.
Hiç egzersiz yapmayan bir insan için orta yoğunluk aralığı farklıdır.
Hı hı.
Bunu bir bireysel antrenör eşliğinde belirleyebiliriz veya evde antrenman yapıyorsa kişi Sabah yataktan kalktığında yemek borusunun yan tarafında nabzını ölçerek dinlenik nabzının dakikada kaç tane attığını bulabilir.
Hı hı.
Ortalama 60 ile 80 aralığında bir dinlenik nabız vardır genel dünya ortalamasında. Maksimum nabız da 220'den yaşı çıkararak, yani 40 yaşında olan bir bireyin maksimum nabzı 220 eksi 40 180'dir. 80 de dinlenik nabza sahip olan bir kişi için ortalama 180 ile 80 aralığında 100 çalışılabilir bir nabız aralığı vardır.
Evet.
Bunun %50'si, yani 50 çalışılabilir nabızı dinlenik nabzı eklediğimizde 120-140 aralığında, 130'a tekabül eden 120-140 aralığında yeni başlayanlar için orta yoğunluklu bir çalışmadır adledilebilir. Bu bir belirleme yöntemi. Bunun dışında kişi antrenman yaparken kendisine sorulursa veya kendi kendine sorarsa bu antrenman benim için kaç yoğunluğa sahipti? 0, hiç yoğun değildi. 10, çok aşırı yoğundu ve daha fazlasını yapamazdım.
Hı hı.
Verdiği puanlama 4 ila 6 aralığında ise orta yoğunluklu bir antrenmandır, egzersizdir diyebiliriz.
Hı hı. Peki spor alışkanlığı.
Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği alışkanlıklar egzersiz için bu şekilde.
Evet.
Bunun dışında düzenli, dengeli ve doğru beslenme geliyor ki yediklerimiz hücresel yapımıza direkt etki ettiği için hayvansal gıdaların bedendeki etkileşimi farklı, bitkisel gıdaların bedendeki etkileşimi farklı, kafeinli ve şekerli gıdaların bedendeki etkileşimi farklı.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Bu yüzden bir beslenme koçu ile kendisine uygun bir, iyi gelen bir beslenme protokolü belirliyor olması kişinin çok sağlıklı olacaktır.
Evet.
Bunun dışında bir başka öneri iyi uyumak.
Evet.
İyi uyumanın tanımı genellikle şöyle bir durumla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Egzersize gelen danışanlarımda, sporcularımda, hocam 6 saat, 8 saatim ben uyudum. Ama kaçta uyudum?
Evet. Hı hı.
Tavsiye edilen uyku aralığı genellikle ay ışığının yoğun olduğu dönemlerde derin uykuya inebilmiş olmayı öneriyor. Bu da ortalama 10.30-11 gibi uykuya geçtikten sonra sabah 6-7'ye kadar iyi bir uyku uyuyor olmak uyku kalitesini gösteren bir ölçek.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir başka öneri de burada yine sizden destek almak isterim.
Evet.
Olumlu bakış açısını geliştirmek ve öfkeden uzak durmak, hiddetlenmeden uzak durma üzerine.
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili yöntemler konusunda sizden de bilgi almak isterim.
Evet, yani bunlarla ilgili önce kişilik özelliğine, yaşadığı ortama, yaptığı işe göre çok değişik yöntemler var. Kişiyi tanımak çok önemli. Yaşa göre de değişebiliyor. Bunların hepsi bireysel çalışmalar. Yoksa reçete yazar gibi işte aspirin kullanın, şunu yapın gibi bir şey diyemiyorum. Çünkü onlar bile, yani aspirin kullanın bile çok ince araştırması gereken bir konu.
Evet. Bir başka öneri de Dünya Sağlık Örgütü'nün hijyen ve temizliğinize özen gösterin, sağlık kontrollerinizi düzenli yaptırın ve doktorunuzun önerilerine uyun şeklinde. Bu alışkanlıklarla biyolojik yaşı takvim yaşının çok daha altına çekebiliyoruz.
Hı hı. Peki spor alışkanlıklarının biyolojik yaşı etkisi nedir? Hangi sporlar nasıl etkiliyor?
Şöyle paylaşabilirim. Öncelikle burada da yine bahsettiğiniz gibi bizim alanımızda da kişinin karakteristik özelliği çok önemli.
Hı hı.
Bu şahsi değerlendirmem, kendi gözlemim. Özellikle satış, pazarlama, saha üzerinde agresif bir yaşam süren ve bu alışkanlık üzerinde ilerleyen bireyler için her ne kadar yoga antrenmanları veya pilates gibi aktiviteler tavsiye ediliyorsa da kendi kişisel gözlemimde şöyle bir durum var. Antrenmanın kişinin durumuna uygun bir halde olması gerekiyor. Haftalık periyotlamada önerim haftanın 2-3 günü sevdiğiniz ve size iyi geldiğini hissettiğiniz antrenmanları uygulamak. Bu bir fonksiyonel fitness antrenmanı olabilir. Seviyorsanız kickbox olabilir, tekvando, karate olabilir. Onun dışında, sevdiğinizin dışında bir de ihtiyacınızı karşılayacak pilates gibi, yoga gibi destekleyici antrenmanlarla haftalık periyodunu tamamlıyor olması kişinin
Hı hı.
daha dinç, daha sağlıklı, daha zinde, dolayısıyla biyolojik yaşının olumlu yönde etkileyecek bir programlamayı yapmış olacaktır.
Evet. Peki su içmeden de bahsedelim mi?
Çok güzel olur.
Hı hı.
Şöyle söyleyebilirim. Su içme ile ilgili genellikle önerilen, yine Dünya Sağlık Örgütü üzerinden ilerleyebilirim.
Evet.
Belli bir litre ölçeği var ama şu an aklımda değil. Ne söylesem yanlış olacak.
Hı hı.
Ben sporcularıma şunu söylüyorum. Biz sporcuyken bize dayanıklılığınız artsın diye genellikle su içirmezlerdi. Bu bir yöntem olarak kabul edilirmiş gibi söylenirdi.
Evet.
Ama beden eğitimi spor yüksekokulu'na girip fizyoloji eğitimlerini aldıktan sonra bedenin ihtiyacı anında aslında içeriden bir ihtiyaç belirtisi var.
Evet.
Dolayısıyla bu anda suyu içiyor olmak gayet sağlıklı olacaktır.
Hı hı.
Eğer günlük su içiminiz 2 litrenin altına düşüyorsa, 1,5-2 litrenin altına düşüyorsa da minimum seviyede bu seviyeleri görüyor olmanız gayet sağlıklı olacaktır.
Evet. Hı hı.
Fazla su içiyor olmak, hiç içmiyor olmak gibi bir etkiye de sahip. Fazlaca su içip vücudumuzdaki elektrolit dengesini, vitamin mineral dengesini bozmamak için de genel olarak 1,5-2 litre aralığı tavsiye edilen değerler diye söyleyebilirim.
Evet. Kilo başına 30 mililitreyi öneriyor beslenme uzmanları.
Harika.
Evet.
Herkes ihtiyacı olan miktarı seçebilir. Peki spor öncesi su içmek, spor sonrası su içmek. Bu konuda önerileriniz var mı?
Şöyle, spor öncesinde genellikle eğer hareketli bir spor aktivitesi yapacaksak kişilerin su ihtiyaçlarını karşılıyor olması sağlıklı olacak. Biz genellikle spordan önce çalıştığımız kişilerdeki enerji hücrelerini aktive etmek için hafif kahve ve kuru kayısı, kuru ceviz, fındık gibi atıştırmalıklar öneriyoruz. Bununla beraber antrenman esnasında özellikle ara ara set aralarında takribi bu 1,5-2 dakikaya tekabül eden bir aralık, 1 saatlik antrenmanın 1,5-2 dakikalık aralıklarında ara ara suyu yudumluyor olması o vücut ısısı için ve su ihtiyacını karşılamak için sağlıklı oluyor. Antrenmandan önce kişinin su ihtiyacı varsa zaten karşılamalı. Ama özellikle antrenmana başlarken 150-200 mililitre aralığında kahve veya eşdeğer olacak şekilde bir elma, bunun yanında da kuru kayısı, ceviz gibi bir atıştırmalık kuru yemiş hem insülin için, kan şekeri için hem de kişinin daha enerjik ve verimli bir antrenman yapması için iyi bir temel oluşturuyor.
Evet. Peki kahvenin çeşidi önemli mi? Türk kahvesi mi, filtre kahve mi, Nescafe mi gibi?
Şöyle, eğer kişinin bir mide hassasiyeti varsa daha hafifleştirilmiş, sütle hafifleştirilmiş bir kahve türevi daha efektif oluyor. Eğer mide hassasiyeti yoksa süt miktarı azalınca kafein oranı yükseldiğinden filtre kahve daha efektif bir sonuç ortaya çıkarıyor.
Hı hı. Evet.
Bunu daha detaylı bir şekilde destek almak isteyen kişilerin bir diyetisyene başvuruyor olması çok daha sağlıklı, efektif olacaktır bu arada.
Evet. Hı hı. Evet, doğru. Haklısınız. Peki sorularım bunlar. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Benim ekleyeceğim şey şöyle, ülkemizde yapılan bir araştırma, ülkemizin %3'ünün spor alışkanlığı edindiğini ve %97'sinin kulüplerde spor alışkanlığı anlamında bir araştırma bu.
Evet.
Çeşitli X, Y, Z kulüplerinin, yani fitness kulüplerinin %3'lük bir Türkiye diliminden kişiye hitap ettiğini gösteriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla %97'lik bir kitle, bu tarımla ilgilenen kişileri biraz daha bunun dışında tutmak istiyorum. Bedensel aktivitesi olan kişileri.
Evet.
Özellikle İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir gibi büyük şehirlerde yaşayıp günlük aktivitesinde hareketliliğin, egzersizin yer almadığı kişilerde bir farkındalık oluşturmak adına bedeninizdeki hareketi başlattığınızda kimyanız, zihniniz bu yönde, olumlu yönde bir etkileşim içerisine girebiliyor. Ben kendim şahsen bunu uygulayan ve deneyen bir birey olarak spor yapmalarını öneririm.
Evet. Peki çok teşekkür ederim.
Değerli zararlı bilgiler için sağ olun.
Rica ederim. Ayırdığınız zaman için ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Diğer konularda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek